Bana söz ver. Hadi bak Eren orada. Hem ben Pars'a güveniyorum. Yani her ne kadar gıcık biri olsa da en azından gerçeğin peşinde.
Sen kardeşinin katilini ararken durdun mu? Söz dinledin mi?
Bana çekilme Ilgaz. Hem bırak ben sana doğru geleyim. Emin ol orası daha güvenli. Ya ben seni birazcık dinlemiş olsaydım belki de o araca binmeyecektim. Bu içimdeki her şeyi başarırım duygusunu törpüleyebilseydim belki de korkardım. Korku da bizi hayatta tutan duygu değil mi? Bak benim deliliğimin sonucu bu işte. Yani bu ilişkide değişmesi gereken biri varsa o da benim. Sen değilsin. Hoş insan ne kadar değişebilirse. Burası da muamma. Ben yine niye acaba monoloğa düştüm? Bir söz bir tamam diyeceksin o kadar. Hadi.
Ben başımın çaresine bakarım, sen merak etme. Güven bana biraz. Şimdi söz verme sırası sende. Kendini suçlamayı keseceksin.
Tamam. Denerim. Yani hafızası olmayan biri için ne kadar mümkünse artık.
Gel buraya.
Lise öğrencisi okulda kavgaya tutuştu. Okul yönetimi de bu tehlikeyi göz ardı etmeyin diye velilere uyarıcı mektuplar gönderdi.
Şile yakınlarındaki ormanlık arazide kalbinden vurularak öldürülen avukat Engin Tilmen'in katil zanlısı avukat Ceylin Erguvan Kaya tutuklanarak cezaevine sevk edildi. Engin Tilmen, katil zanlısı Kaya'nın kız kardeşi İnci Erguvan'ı öldürme suçundan yargılanıyordu. Bundan haftalar önce çöp konteynerinde ölü bulunan İnci Erguvan'ın cinayetini titizlikle çözen İstanbul Emniyet Birimleri, Engin Tilmen'in öldürülmesinde de buldukları ipuçları sonucunda katil zanlısına ulaştı. Kardeşinin intikamını can alarak ödettiği iddia edilen avukatın yargılanma süreci büyük merak konusu. Gelişmeler takip ediliyor.
Vay anasını arkadaş ya.
Abla, eğer kirli çamaşırın varsa bana de. Seninkilerini de çiçek gibi yaparım. Sabun kokusuyla misler gibi uyursun. Evde üç çocuk var. Onların da boğazı, okulu hep bende. Sen de verirsen onlara yollarım. Hem de hiç sektirmeden. Kuruşu kuruşuna. Vallahi bak. Benim de on bir sene yatarım var.
Bu kadar yeter mi?
Yetmez mi ablam? Ne zaman geleyim kirini almaya?
Yok yok kirliyim şu an.
Tamam, sağ ol.
Hadi kolay gelsin sana.